Herkese merhabalar. Evet, yepyeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar hepiniz iyisinizdir, afiyettesinizdir inşallah diyorum ve e, videomuza şöyle bir ufaktan geçiş yapalım. Evet. İsim okuma olayı vardı hatırlarsanız. Geçtiğimiz bölümlerde söylemiştim. Ee, haritası. Bir önceki bölümlerde e, şey oynuyorduk. Yine online seriye başladık dört kişi. Ekip o seri devam edecek dördüncü bölümden. O da muhtemelen yarın atacağım. Yani <clears throat> isimleri okuyayım. O seride isim okumayacağım. Onu da baştan söyleyeyim. Bilginiz olsun. Çünkü dediğim gibi o serilerde değil. Sadece e, bu serilerde bu, tek bu seride tek bu seride bahsedeceğim. Hani isim okumak durumlardan falan filan. E, o yüzden bilginiz olsun. Söyleyeyim baştan. Bir yoruma cevap verdim. Gözden kaçma. Ahmet Eroğlu, Yağız Güzeldere, sevdiğim yorumları okuyacağım ama. Arda Işık sıfır bir Adana yanıyoruz burada demiş. <laughs> Eyvallah. Poyraz Efe Yüzgeç, e, Korkum Adam, İsmi Erol'muş. Adı abim, abim Erol demiş. E, Arda Bahçıvan, Yusuf Arslan, abi ben Amasyalıyım ama İstanbul'da yaşıyorum demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Bu yorumları okuyacağımı söylemiştim. Ömer Erol, abi ben Erzurumluyum, dadaşım, Kayseri'de oturuyorum, seviliyorsun demiş. Eyvallah kardeşim. Cansın. Ee, Samet Bozkır, Gökhan Karaman, süper oyuncu, Mustafa Yollu, e, Musa Gökdoğan, abi videoyu çok geç izledim. Ya ben de Ispartalıyım demiş. Buradan Isparta'ya selamlar. Yusuf Tekin, Samet Bozkır, ee, izlemek lazım. Abi mesajlar. Bu arada ismin ne abi? Yazarsan sevinirim. Ee, Alperen K, Doğukan Kanar, Ömer Mih Yılmaz. Abi ismimi okur musun demiş. Okudum kardeşim benim. Gökhan Kahraman. Abi ben Kulalıyım. Manisa'da yaşıyorum demiş. Aa, Manisa neresinde? Ben Manisa merkezde askerlik yaptım. Ee, Muhammed Çalış, Deniz Gürkan, Süleyman Kaplan, okuduk. Burhan B S, ee, Süper oyuncu abi gerçek adım Fevzi Burak demiş. Selamlar kardeşim. T-Rex abi M'ye basınca yeri nasıl görüyorsun demiş. Bu haritada oyuncunun yerini göster diye bir şey var. Oradan bakıyorsun. Batuhan Çağın, Çağın Özcan. Doğukan Kan okumuştuk. Mustafa Çapa.
Vehbi Demirci, Gökhan Kahraman, Ömer Semih Yılmaz okumuştuk karşı bunları. Y T B R Aykan Canatan, Anıl Laçin. Abi ben Muşluyum demiş. Vay helal, buradan Muş'a selamlar. Onur Eymen Denizli. Y T B R Aykan Canatan. Ama demiş Mersin'de oturuyorum. Demin de okumuştuk. Slow Twitch alemi Gökhan Doğan. Abi ben ben, ben Vartoluyum demiş. Buradan Varto'ya selamlar. Yağız Güzeldere ben İzmirliyim demiş. Teşekkürler, buradan İzmir'e selamlar. Bir değişik bir nickli arkadaşımız var. Sadece yazdığını okuyayım. Abi iyi ki hala ark çekiyorsun. Berat Bayır, Hüseyin kırk bir altmış üç, Yağız Güzeldere, V X Cam, V Cam X, herkese merhabalar demiş. Arda Bahçıvan, ben Bursa'da doğdum ama bütün sülale Bulgaristan'da doğma. Hmm, Bursa'da neredesin? Ben Bursa'da yaşıyorum. Ya kardeşim. Ben de Bursa'da yaşıyorum. Videomuza döndük. En son bölüm nerede kalmıştık? Ya. Bir şeyler yapalım ya. Bir, bir yüksek Rex'e eğer yapacaktık en son. Değil mi? Rex'in eğerini bu mu? Bu Rex miydi? Rex'in eğerini yapacaktık. Yapmışız zaten. Destansı olmuş. Okey. Hareket hızı, hareket hızı. Hasar, hareket hızı. Okey. Birazcık hızlandırdık Rex'i. Her yere Rex'e gideceğiz. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi ee, şu malzemeleri bir bıraksam çok güzel olacak. Abi gözlere bak ya. Anam anam. Ayık. Ay vallahi öyle bir uykum var ki düşeceğim lan. Çok kötü ya. Ne bileyim. Yorgun olmak Allah kimsenin başına vermesin diyeceğim ama herkes yoruluyor maalesef. Geliyor yani. Dermanı yardadır, sende bulunmaz. Boşuna benimle uğraşma doktor. Dokunma, dokunma benim gönül yarama. Şimdi arkadaşlar o dinozordan bulamadık. Bu bölüm sizin affınıza sığınarak, affınıza sığınarak diyorum bakın. Pterodon'a binip mecburen, mecbur binmek zorundayım arkadaşlar. Hız da bastım bayağı.
Bu o değil lan yalnız. Benim Pitoro nerede? Benim Pindum. Sen kaç levelsin ya? beş yüz dört levelsin. Mısız. sekiz yüz level. Level atlamıştır bu ya. iki level birden oldu. Sende et var mı lan? Evet. Bayağı malzeme var yalnız. Bunları koymak lazım. Bir dakika gel bakayım. Gel. Normalde Pterodon'a binmeyeceğimi söylemiştim. Hatırlarsanız. Binmeyeceğim de. Sadece o dediğim dinozoru evcilleştirmek için arkadaşlar. Sadece o dinozoru evcilleştirmek için ben mecbur. O da birer evcilleşiyor bildiğim gibi. İlginç olsun. Bozayı da aldım şey. Lan lan. Boş kozayı da aldım elime. <laughs> Boza dedim lan kozaya. Vallahi boza dedim ya. <laughs> Yaşlanmak zor ya. Yaşlılık çok zor. Kapıyı laptanak açmasanız benim kapımı böyle hep laptanak açarlar. Şimdi benim o dinozoru bulmam lazım abi. Bu bölüm o dinozoru evcilleştireceğim abi. Bu muydu o? O, o Leonardo ya? Değil. O değil abi. Benimki böyle eşeğimsi bir şeye benziyor. Eşeksi bir şey. Acaba nerede ya? Diğer, diğer şeyi de gezdik, bulamadık. Abi ne kadar güzel vardı hayvandan. Tamam mı? Sonra kayboldu gitti ya. Ya of. Videoda karanlık olduğunu söylemişsiniz. Arkadaşlar aslında karanlık değil de acaba videoları çekerken mi kararıyor ekran? Hiç bilmiyorum. Ya da gündüz gece modunda birazcık problem yaratıyor olabilir yani. Bir fikrim yok. F P S'im bayağı düştü yalnız. Burada yoğun bir dinozor temposu var herhalde. Bir gidelim. Bu arada dinozorların şeyini çok düşürdüm ben. Azalttık ya. Birazcık sıkıntı yarata, yaratabilir bize. Abi yok ya, çıkmıyor. Allah Allah. Bulacağım ya. Yani ben, ben o, o dinozoru bulacağım abi. İnat ettim. Bulacağım. Vallahi bulacağım. Bu bölüm bulacağız abi. Bir şekilde bulacağız. Hem gezelim hem bakalım ya. O ne? Ha, tercih o. Tercih nazor. Dikiyor. Dikiş nakışlarına bakıyor. Herizina zor. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Hadi babacığım. Hadi kopçuk. Hadi oğlum. Çıkarsın. Sen yaparsın sen. Sen bir tanesin. Hadi çık bir tane eşşoğlu eşek. Neredesin? Cezası.
Belki buralarda vardır ya. Küçük adalarda oluyor genelde. Şu adaya bakacağım. Bu bizim ada değil. Diğer ada. Belki o adanın içinde olabilir. Bak gene bu dinozordan var. Abi ne kadar çok var bundan ya. Haritada ne kadar çok kul... Oğlum tekneyle gezmek bir hayli sıkıntı olacak bizim için ha. Tekneyle gezeceğim diyorum ama bizim ağzımıza mırçtak var. Mırç yapacak mırç. Burada yok abi. Burada onlar var. Wow. Buraya bakmıştık ama sanki ben baktım diye hatırlıyorum buraya ya. Burada yoktu galiba abi. Biz bu dinozoru bulamayacağız galiba. Görünen o. Çünkü spawn olmuyor. Anasını satayım var ya, aramazsın çıkar, ararsın çıkmaz ya. Ne kadar saçma bir şey ya. Abi böyle saçmalık olur mu? Artık çıkacaksan çık. Gerçekten çık yani. Raptor var, bilmem ne var. Hadi be ya. Nasıl olmaz ya? Hadi. Hadi burada olsun, ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Neydi o hayvanın adı lan? Adını da unuttum anasını satayım. Şeklini şemalini biliyorum da. Böyle eşek gibi bir şey ya. Nasıl olmaz abi ya? Allah Allah, nasıl spawn olmaz ya? Bak bak sinirim bozuldu ya. Destroy Wild Dinos. Kaybolun lan. Tekrar spawn olun anasını satayım. Sinirim bozuldu. Belki spawn eder bu sefer. Çıkana kadar deneyeceğiz abi. Ya herroya merroya. Aa, ayıp. Elem edeceğiz, külem edeceğiz, bulacağız abi. O, o dinozor, o dinozoru buraya gelecek. O dinozor buraya gelecek abi. Onun başka açıklaması yok yani. Gelecek. Çıkacak ya, spawn olacak o dinozor. Olmazsa ben yapacağımı biliyorum. Oyunu bir sonraki başlattığımda yok ya, ben adadım, adadım kendimi ona ya. Ben onu bulacağım abi. O, o bu, bu, bu bölümde çıkacak abi o. Çıkacak abi. Çıkacak. Çıkacaksın. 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 Hadi. Hadi be ya. Üf. Çıkmıyor abi. Anlaşıldı. Sevmiyor bizi. E arkadaşlar hep oyun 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 birazcık soru cevap yapalım. Mesela ben size bir şeyler sorayım. Ne sorayım? Bir şey sorayım, ona cevap verin.
Hani buraya kadar kesintisiz beni izleyen arkadaşlarım için söylüyorum. Videoyu ileri sarmadan beni izleyen, beni seven, gerçekten seven insanlar için. Ha, diğer türlü ileri alarak izleyenlere sevmiyorlar <laughs> demiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın da. Yani beni hiç ileri almadan izleyen kardeşlerim e, şu an beni dinliyor olabilirler muhtemelen. Dinliyorlardır da zaten. Hani e, en çok en çok sevdiğiniz mesela oyun hangisi? Tamam Ark ama Ark'tan başka mesela hangi oyunları seviyorsunuz? Hem belki bundan yola çıkarak belki biz de bir oyuna falan başlamış olabiliriz veya başlayabiliriz. Oyun ismi öğrenmiş olur. Bizim için daha iyi olur. En çok sevdiğiniz oyunları yorumda belirtin ve ben bunları bir sonraki bölümde yorumları okurken onları da okumuş olayım. Olur mu? Sizden tek isteğim bu. Hem yorumlaşmış oluruz. Yorumlarda böyle hem videolarda e, konuşmalı olur hem yorumlu olur falan. Yani dediğim gibi bu dinozoru da bulamayacağız galiba. Böyle gözüküyor. Olmazsa ben eve gideceğim. Ama bunun spawn olmasını bekleyeceğim artık. Yok. Ya Herro ya Merro diyeceğiz. Çıkmıyor. Gördüğünüz gibi. Yok yani. Dinozor kayıp. Burada ne güzel vardı. Gittim salak gibi. Destroy Wild Dinos yazdık. Mal gibi. Keşke yazmasaydım. Aha. Ne yakaladım orada. Dur. Yani kafana bir, bir kere koysam ne olur? Böyle bir. Yak. Öldü lan. Vallahi öldü lan. What the fuck? Oğlum dinozor öldü lan. What the fuck? Aha, o mu? Değil ya. Ay o zannettim be. Yemin ederim var ya sevindim ha. Aha, aha dedim bulduk. Ama değilmiş. Yukarılara bakalım, belki buralarda falan vardır. Belki var burada. Avucum kaşınıyor sol sol. Ha sen kaç levelsin? yirmi, yirmi level mi? Abi neden levelleri düşük dinozorların ya? What? yirmi beş level. doksan level. What the fuck? otuz level. yirmi level. Epic level modu aktif değil mi ya? Allah Allah. Abi yirmi beş level bunlar. Bunlar ne? elli beş level. kırk beş level. What the fuck? Epic level modu aktiflikten mi çıktı? Ne yaptı ya? Allah Allah. Bulamadık. Rex'le gezeceğim ya biraz. Bulamadık arkadaşlar. Azıcık dinozor öldürelim. Dur bakayım Rex'im. Levelleri çok düşük abi. Bu dinozorları çok çabuk öldürürüm ki ben. İki ısırıkta öldürecek zaten anasını satayım. Yani iki ısırıkta öldürmüş olacak. Arkadaşlar bu videoyu yirmi dakika falan yapacağım. Şu an saat e, on iki buçuk ve ben sabah beşte kalkacağım. Ne zaman kalkacağım bilgisayardan da ne zaman uyuyacağım.
Bir bağırayım bakalım. Çok vuruyor ya bu bizimki. Tabii o vuramıyor. sekiz, sekiz vuruyor lan. Vuramıyor dedin, sekiz vuruyor. Hmm. Ayarlarla birazcık oynamak lazım abi, birazcık. Şuna bir hareket hızı abanalım. Sen kaç levelsin lan? beş levelsin. Belden az ya. Dinozorlarda bir sıkıntı oldu abi. Bunu fark ettim. Evet, dediğimi unutmayın arkadaşlar. Tamam. Videolarda. Aha bir dakika. O ne? Dur. Dur abi. O ne? Baryonyx. Aa, Baryonyx gelmiş burana. What the fuck? yirmi level. Ölecek ama bu. Ben şimdi buna vurursam ölecek abi bu. Buna bir vurayım ölecek abi bak. dört yüzden fazla vuracak çünkü. Bayıldı. Sen ne yiyorsun lan? Pişmiş li... Çi... Ananı avradını. Çiğ lezzetli et yiyor. Bak. Kılıcı alacağız abi. Çiğ öldüreceğiz ama ne öldüreceğiz? Şunun altına bak çok. E, çiğ lezzetli et lazım ya. Yok muydu lan çiğ lezzetli et? Ben kaç levelsin lan? Abi on beş level ya. La havle ve la kuvvete. Abi neden böyle oldu? Anlamadım gitti. Of, şu an böyle olmaması lazım. Vallahi e, balinalar kusura bakmayın. Balina diyorum şeyler. Öldüreceğim sizi, çok özür dilerim. Gerçekten çok. Ama et geldi bundan. Ya saçmalamaz mısın oyun ya? Gerçekten yani. Şu an saçmaladın yani. Oğlum deniz canlısından nasıl et çıkar ya? Şaka mı bu? He? Köpek balığı falan olaydı. Hayır, şu bayılttığım nerede? Şurada. Parkur iyi. Ne diyor? Çiğ balık etiyle beş seferde evcilleşir diyor. Tamam ama güzel. Leveli düşük zaten ya. Ufacık level, yirmi level bir şey anasını satayım. Denemek için evcilleştiriyorum. İlk level modu aktif değil herhalde ya. Yani bilmiyorum. Bakalım. Al bakayım gülüm. Sonra uyanacaksın zaten. Onu yer uyanırsın. Baryonyx evcilleştirmiş miydim daha önce bilmiyorum. Sanırım evcilleştirmiştim ben. Gel bakayım. Hayır abi, ben ben bu, bu dinozoru ilk defa evcilleştirdim bu arada.
İlk defa bu dinozoru evcilleştirdim arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Çünkü daha önce böyle bir dinozor evcilleştirmedim mi? Bilmiyorum. Ya da varsa bir hatam düzeltin. Evet, bu bölüm Baryonyx evcilleştirdik. Güzeldi. Bir sonraki bölümde bu Baryonyx'e bineceğim. Ama önce bir Baryonyx'in eğrini bir öğrenelim. Çok Baryonyx dedim. Güzeldi. B R Toronto. Nasıl yazılıyor lan? Barrio. Barrio. Ne var yo? Barrio. Ne istiyormuş abi? Gel bakayım koçum. Sana bir de hız bastık mı var ya sen. Oo, bu çok hızlı lan bu. Vallahi çok hızlı. Benden kat kat hızlı. Çok çok çabuk geliyor. Wow. Gel lan buraya. Okey. Bu hayvan hızlı. Buna bir eğer yapalım. Bineceğim ben ona. Sana sana pineceğim şimdi. Bekle. Bineceğim ben sana. Ben merak ettim ben seni. Ne kadar hızlısın, ne kadar yavaşsın. Ne işe yarıyorsun, ne yapıyorsun? Bir bakalım bakalım. Baryonyx ne işe yarıyormuş? Evet. Ee, çok pardon ya. Böyle eşek gibi şey yapmasın ya. Lif. Deri, metal. Okey abi. Metal, lif, deri. Al kardeşim. Yap onu. Ver şimdi onları bana. Lifi de ver, deriyi de ver abi. Eğri de ver. Bunu bir upgrade edelim. Ama Baryonyx'in daha gelişmişini evcilleştirebilirim. Bu arada gerçekten samimi söylüyorum. Daha önce evcilleştirdim mi evcilleştirmedim mi bilmiyorum. Eğer evcilleştirmediysem bunu da yardımcı olursanız sevinirim. Malzeme bol kardeşim. Hadi tam deri ve bunlar bizde olmadığı için uğraşmanın bir anlamı yok. Tabii pinelim bakalım ne kadar hızlı ne kadar yavaş. Görelim kendisini. Ya hak. Bilmiyorum çünkü ağır galiba. Yo, burada kaldı. Ay ananı avradını Rex. Bayağı hızlı lan. Acaba sağ tıkla bir şey yapıyor mu? Yapmıyor. Sol tık saldırıyor. C bir şey yapıyor mu? Kaç level lan bu? White. beş level. Bizimkinin de canı çok yok. yirmi level ya. Az vuruyor ya. Bunu öldüremez abi. Level az olduğu için öldüremeyecek. Ben sana bir bıçaklayayım abi. Gel. Darbesiyle şöyle. Yallah diyor. Onu, onu C, şeyde diyor. Bak şimdi ne topluyorsun peki sen? Güzel kardeşim. Yerden ne topluyorsun mesela? Ağaç topluyor mu? Toplamıyorsun. Peki. Topluyor mu? Toplamıyorsun. Peki C'ye basınca ne yapıyor?
Hiçbir özelliği yok bu hayvanın galiba. Bu hayvanın özelliği ne bu arada? Hiçbir özelliği yok gibi sanki. Kanguru gibi bir şey mi bu ya? Anlamadım ki. Anlayacağız. Bir sonraki bölümde bana bu hayvanın ne işe yaradığından alakalı bir şey, bir paylaşımda bulunursanız çok müteşekkir olurum. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın diyorum. Hoşça kalın diyorum ve videomu beğenmeyi ve bay bay.